Ah Peyker Hanım. Bakalım annenle ilgili gerçekleri öğrendiğinde ne yapacaksın Neslihan Hanım?
Bir saat oldu neredeyse. Ben gidip bakacağım. Bu kadın boşuna gelmedi buraya.
Bekle Gizem, Gizem. Gizem bekle.
Bekleyemeyiz ya. Belki de şu an çok önemli bir şey oluyor orada.
Beraber gidelim. Boşuna dikkat çekme şimdi.
Her göreve çıktığımızda çift olmak zorunda mıyız?
Ay çok pardon.
Buyurun.
Çok centilmensiniz. Teşekkür ederim. Böyle bir erkekle beraber olduğunuz için çok şanslısınız. Kıymetini bilin.
Vallahi kadın haklı. Kimse kıymetimi bilmedi benim ha.
Takibe devam edelim bence.
Olmaz. Gördü bizi. Tehlikeli olur.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba. Ee, nişanlım için güzel bir nişan hediyesi. Bakacağız ama.
Ee, tabii ki. Şöyle buyurun.